Tuğgeneral Selahattin Akalp. Yüz yıl önceydi. Yürüdün başkomutanım. Tüm ulusun soluğu inanç dolu göğsünde, her birimizin yazgısı o omuzlarının üzerinde. Sisli ufukların ötesi, derin düşüncelerinde, binlerce yılın bilinci o güçlü adımlarında. Adım adım yükseldin Kocatepe yamaçlarında. Tüm ulusun yüreği birleşti yüreğinde. Tarihin kalemi o güçlü ellerinde. Derin adımlarla yürüdün geleceğe. Tarih en kahramanca sayfalarını yazmak için hazırdı. Tüm ulusun yüreği yüreğinde vardı. Bakışlarımız yıllardır ufuklara dalıyordu. Gözlerimiz yüz yıllardır bu yürüyüşü arıyordu. Güneş bekliyordu bir daha ışıl ışıl doğmak için. Gençlik bekliyordu aydınlık yarınlara koşmak için. Bir ulus bekliyordu başkomutanım, tam bağımsızlığa koşmak için. Yokluğu eritmek için yürüdün. Umudu diriltmek için yürüdün. İnancı yüceltmek için yürüdün. Mehmetçik bekliyordu başkomutanım, vatan toprağıyla yoğrulmak için. Damarlarından bayrağa doğmak için. Ey güzel bayrak dedi Mehmetçik. Her şey özgürlük, bağımsızlık, egemenlik içindi. Her şey dalga dalga yüreğimle aya, yıldıza konmak içindi. Sıcacık kanımla bir kumaşa dolmak içindi. Her şey göklerde bayrak olmak içindi.
Sen uğruna varlığımı armağan ettim. Sen bütün gökyüzümü dolduran bayrağım. Ben bayrağı dolduran asil kanım. Yüzyıllardır göklerde senin kumaşında ben dalgalanırım. Şehitlerin toprağından doğruldu andı. Ölümsüzlüğe selam durdu andı. Ufukta atlarıyla Fatih'in, Alparslan'ın, Atilla'nın göründüğü andı. O an Bilge Kağan'ın, Metehan'ın seninle geleceğe yürüdüğü andı. Kocatepe'den Dumlupınar'a, İzmir'in Mehmetçik kokan dağlarına, oradan Akdeniz'e geliyorum. Yorulmadan, dinlenmeden geleceğe yürüyorum. Böyle buyurdu gök gözlü, güneş saçlı başkomutan. Kılıçlarla yarılan gökler, nal sesleriyle şakırdayan dereler, ufuklarda ışıldayan süngüler, hücum sesleriyle inleyen tepeler, vatan toprağı için vatan toprağı olan yiğitler. O ses yankılanmayı bekledi yıllardan beri. O emir inletti yerleri, titretti gökleri. Emretti Başkomutan Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri! Akdeniz dendi, buyruk büyük yerden, yürek sığmaz kabına, fışkırır tenden, bir yıldırım kükrer en derinden, kopar bir kasırga Kocatepe'den, durduramaz ölüm ne gelir elden. Ölüm mü kurtulur bu coşan selden. Bugün canlar toprakla, kanlar bayrakla bütündür. Sığmaz can tene, bugün şehide düğündür. Ölümden korkmak en büyük ölümdür. Bugün toprak için toprak olma günüdür. Ölümle ölmeyen ölümsüzlük günüdür. Dirilmek için ölmek günü işte bugündür.
Yeryüzü çağlandı, göklere doldu. Savrulan tarih bugün doğruldu. Yazgının adı Akdeniz oldu. Bugün güneş Kocatepe'den doğdu. Bugün başkomutanla yürüdüğümüz gündür. Kocatepe'den doğan güneşi Akdeniz'e götürdüğümüz gündür. Arz ederim.